Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Benim bugünkü amacım yine en iyi masum var. Burada e, bizim kanalda burada Mysteryal oynamıştık. Tıpkı onun gibi ama karakterler değişik falan. Hem de şerif yok falan. Impostor ve Crewmate var. Masum ve katil. Böyle şapkalarımız var bu sefer. Aa, petlerimiz, hayvanlarımız, skinlerimiz falan var. Kostümlerimiz. Ve game diye bir şey var. Oluş. E, bu harit bu odayı kuran kişi o game yeri yapabiliyor galiba. E işte e, haritalarda bazı ventler var. Yani havalandırmalarda. İmpostorlar oradan geçebiliyor falan. Bazı kişileri öldürebiliyor. Ve hafiften başlayalım ama bu eleman ne zaman oyunu başlatacak? Mesajlaşmalara bakıyorum da sesleniyorlar. Dur. Ben en iyisi oda değiştireyim. Oda açıyor. Şuna gireyim. Ve hafiften başlayalım. İlk oyunumuzda bakalım ne olacak. Ben oyunu bu arada biraz oynamıştım, güzel. Ve oyuna yeni harita eklenmişti. Airship diye. Bugün onu da oynayacağız. Hatta ilk dakikada onu oynuyoruz şu an. Diyecektim, Crewmate oldu. Impostor olursam var ya. Ve bu haritada, bu oyun modunda istediğimiz yeri seçebiliyoruz. Tabi istediğimiz yerde önümüze çıkarak. Ben brick harita yerinde başlamak istiyorum mesela. Görevleri yapıyorsunuz. Ondan sonra e, Total Contact Computer diye bir şey kazanıyorsunuz. Eğer bütün masumlar görevlerini yaparsa masumlar kazanıyor. Bu arada burada bir şey çalıştırmışlar. Bu arada katiller şey verebiliyor. Neydi ya adı? Bir şey bozabiliyor. Bozma mı deniliyor bilmiyorum ama bir şey çalıştırıyorlar. Eğer mesela elektrikleri kesiyorlar. Elektrikler gidiyor. Mesela havayı e, hava almayı kesiyorlar. Hava alamıyor. Mesela ışıklar gidiyor falan filan.
Bu chatte de istediğimiz gibi yazışabiliyorduk. Artık yazışamıyoruz. İstediğimiz gibi yazışabilseydik gerçekten güzel olurdu bu arada. Vallahi sadece şuradan verebiliyorsunuz bir şeyler. Ben normalde var ya buraya neler neler yazardım. Bu arada herkes yedi yüz elli altı diyor. Herhalde şu adam. Ya da başka birisi. <laughs> yedi yüz elli altı da End Fury diyor. Öyle bir adam var galiba. Bakayım. Kişi adam. Yok. Başka bir şey demişti. Neyse. Ben de diyeyim. Herkes diyorsa ben de derim. <laughs> Böyle söz olmaz olsun. Bu arada oylama yerlerine mesela bir e, ölü bulduğunuzda report yapıyorsunuz. Böyle tablet geliyor önünüze report yapınca. Sonra oylama zamanı geliyor bu arada. Impostorun kim olduğunu söylüyorsunuz böylece. Veya düğmeler var oyunda. Düğmeye basıyorsunuz. Bu tablet yine çıkıyor. Sonradan buradan tekrar impostorun adını yazıyorsunuz. Başka bir şeyler falan yazıyorsunuz. Örneğin <laughs> burada, örneğin burada rip var, lis var, yes var falan. Vote var. Burada adit var. Bu boş bırakılan yer var ya. Oraya başka bir şey yazabiliyorsunuz. Diyecektim. Kırmızı tam tamına dört oy aldı. <laughs> Bir diyecektim, o da değilmiş. Acaba herkes ona niye oy verdi? Vallahi aklım almıyor. Zaten kimsenin aklı almaz. Çünkü başkasının aklını kullanmaz. Ulan dur, durduk yere bir sözcük çıkarıyorum diyecektim. Beyaz oyun bitti ve be, beyaz ve koyu mavi impostormuş. İkinci turda da bir kendim taktik uyduracağım diyecektim. Adam oyunu başlatıyor. Rengi mavi yapalım ve e, kız saçı takalım kendimize. <laughs> Çok komik oğlum. Böyle de çok vallahi karı gibi gezeceğim her yerde. Tabii her yerde gezmem muhtemelen. Bir maç atarım böyle. Diyecektim impostor oldum. Sen ne diyorsun? Arkadaşlar ara sıra böyle taktikler uydurun. <laughs> İmpostor oluyorsunuz. Bana öyle geldi mesela. Burada reportaj var. Burada herhangi bir şey yapabiliyorsunuz. Örneğin ben şuradaki ka- kapıyı kilitleyeceğim ve mesela ee, şey yapacağım. Mesela bir şey yaptım ve o e, şeyleri, krimitleri e, durdurmaya, durdurma değil de o şu an onlar oyalanıyor böyle taktikte. Bu ne yapıyor? Bunun süresi bitince, bu reaktörün süresi bitince veya başka bir şeyin e, impostorlar kazanıyor. Tabii şey hariç, neydi adı? Elektrikler, ışıklar falan hariç diyecektim. Herkes başka bir şey diyor şu an. Şanslı bir yerdeyim. Bu arada ben turuncuyu öldürmüştüm değil mi az önce? Aynen, ben size söylemedim ama galiba. Yoksa ben turuncuyu öldürdüm mü? Bu arada herkes mesajlaşırken birisi Oil Max diyor. Yani ben diyor. Beni, be, benim takma adım burada Oil Max. O zaman ben şuna, uy, gidiyordum az daha. Arkadaşlar ben iki oy aldım. Hmm, şu yedi yüz elli altı üç oy aldı. O yüzden o gitti. En fazla oyu aldı ve e, onu attık. Attık derken ko-, kovduk derken birdi. Şey o anlamında. Neydi ya adı? Şey anlamında. Neydi ya adı? Neyse. Onu siz boş verin arkadaşlar. Mesela iki impostor oldunuz diyelim. Böyle iki mesela <laughs> bir arkadaşlarınızla falan iki kişisiniz ve impostor oldunuz. Böyle double kill falan alabiliyorsunuz. Aynı anda öldürme yapabiliyorsunuz. Bir de hani impostorlar tek vuruyor ya. O çok tatlı bir şey ya. Vallahi.
İniyoruz. Çok tatlı bir şey. Bu arada hmm, neydi ya adı? Ee, bir dakika videoda şey yaparım. Tekrar Among Us videosu çekerim. Ama bu sefer ablam bana şey verir. Taktikler falan. Ben de denerim. En çok hangi taktik, hangi taktikler daha çok olsa e, o kazanır. Ben böyle bir şey yapacağım. Ben on dakika içinde bir kere masum oldum. Bir kere impostor. Bir, bir maç daha açacağım. Onda impostor olursa impostorlar kazanacak. Ee, e, neydi ya adı? Masum olursa masumlar kazanacak. Ben böyle bir şey yapmak istiyorum çünkü. Oyunda ben kendime challenge vermek istiyorum. Bana ne, bana ne? Vermem bu şapkamı. Vermem. Sanki herkeste var. Evet var. Herkeste var mıdır la acaba? <laughs> Neyse. Bu arada burada e, hani haritalar kısmı var ya. E, hani ana sayfada dört tane e, yazılar, yazılar var. Dört yazı var. Haritalar kısmına gelince meşale olarak. Gerçekten çok ilgimi çekti. Vallahi. He, çekti. Ne oldu ki? Ha, cream oldu. Vallahi cream oldu. Masum oldu. Bu arada eskiden e, şu iki şey yoktu. Birincisi merdivenden tırmanma ve inme. İkincisi de burada burada bir pervane gibi bir şey var. Ondan e, şey yürüme, onun üzerinde yürüme, ilerleme falan. Ve eskiden yoktu muhtemelen. Evet, videoyu bitiriyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dakika. Görüşmek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada sizi videosuz bırakmak istemiyorum. Bu aralar yani çok video çekmiyorum. Aslında çekmeyi düşünüyorum. Niye? Çünkü başka bir içerik bulmaya çalışıyorum. Mesela benim çok beğendiğim bir içerik var. Ama onu video, bu arada impostor beni öldürdü. Onu videoya atarsam ne olur diye bir Bir şey var aklımda. Eğer o videoyu atmamı istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Aklımda çok iyi bir şey var. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.